Aysel ablamız var. Burada duvar boyası falan yapıyor. Bayağı iyi yani konusunda. Sokakları böyle güzelleştiriyor. Çok da güzel olmuş değil mi? Bir soralım bakalım nasıl yapıyor bu işleri. Evet Aysel abla, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Nasıl yapıyorsun boyaları?
Boyaları normal sentetik boyalar, su bazlı boyalan boyatıyorum.
Duvarlar bayağı güzel ha.
Ben resim yaptığım için çevremi de böyle güzel görmek istiyorum. Biraz meşakkatli iş ama sevdiğim için seve seve yapıyorum.
Bayağı.
4-5 senede bir yeniliyorum bu duvarları. Daha önceden de okullara çok çalıştım. Beykoz duvarlarına da çok çalıştım.
Gayet güzel olmuş ama.
Kalan boyalar varsa böyle desen atıyorum.
Şu yazılar falan güzel olmuş ya.